Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Selamlar Hazar Hanım.
Teşekkürler.
<laughs>
Oğlum sorsana.
Neler yapıyorsunuz? Görüşemiyoruz bu aralar pek.
İyiyim.
Evet, daha iyi olur ya.
Vallahi süper olur ya.
Dur bir tane şimdi fotoğraf çekelim ya. Hadi bir tane fotoğraf alsak şöyle düzgün. Çok pardon.
Kapüşon mü- müthiş bir gerçekten.
Esas evet. Buradayız. Bir bak buraya bakabilirsin.
Kanka kafa yok.
Hı?
Evet.
Evet hadi.
<laughs> Nasılsınız Hazar Hanım?
Buyurun.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Artık iPhone diyorsunuz.
Evet,
Yok artık
<laughs>
kameramanımın işi vardı. Gitmek zorunda kaldı o yüzden.
<laughs> geç kaldım.
İyiymiş. İyiyim. Her şey yolunda, dinleniyorum. Keyfim yerinde. Öyle. Geziyorum. Siz nasılsınız?
Kendinize vakit ayırıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet.
Zaten bol bol Kıbrıs ziyaretleri vardı son dönemde.
Hep ailemin yanındayım. Zaten boş vaktim oldukça ben hep orada olmaya çalışıyorum. Öyle yani. Güzel geçiyor.
Aileciyiz daha çok anladığımız kadarıyla.
Çok.
Çok aileciyiz.
Evet. <laughs> Çok. Evet.
Bu
Yani onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
bu arada bir haber çıktı bilmiyorum da işte Onur Bey'le aynı evde tekrardan ayrılık sonrası yaşıyormuşsunuz.
Hı hı. Evet. Ya hayır, alakası yok. Ee, ya o bizim beraber yaşadığımız evde ama sonra ayrıldıktan sonra o başka bir yere taşındı. Ben kalıyorum orada şimdi.
Kendisi tası tarağı topladı gitti. <laughs>
Zor olmuyor mu peki? Hani uzun bir süre beraberdiniz. Şimdi aynı evi, aynı evi siz tekrar yaşıyorsunuz. Hani anılarınız
Aynı evde yaşamanız anılarınızı canlandırmıyor mu? Yani aynı hayır aynı evde yaşadığınız evde yaşıyor ya şu an Hazar Hanım.
ya önceden.
Aynı evde yaşadılar ya uzun süre hani anılarınızı canlandırmıyor. Zor, sizin için zor olmuyor mu?
Yani git, gitmek de zordur muhtemelen, kalmak da zor.
Unutmak. Evet.
Yani ama her ilişkinin sonrası zor yani muhtemelen.
Aşabildiniz herhalde anladığımız kadarıyla bu durumu.
Yani siz ne desem öyle bir açtım falan diye bir şey çıkacağı için. Yani <laughs> evet, gerçekten sıkıştırıyorsunuz beni.
Çıksın diye zorluyorum. <laughs>
Yani Onur benim çok yakın arkadaşım hala. Ee, evet, e, evet arkadaş kalmayı tavsiye ediyorum.
Evet.
Birlikte, daha önce birlikte olduğunuz insanlarla ne yapalım yani, birbirimizi mi e, üzelim, yıpratalım?
Evet.
Yani bir, öyle.
Zor çünkü hani bu, bu camiada e, ayrılıp da arkadaş kalmayı başarabilmek e, evli çiftlerde bile göremiyoruz.
Zor.
Yani ayrılık sonrası çocuklar olsa bile evet.
Evet, kolay bir şey değil yani ama biz zaten en baştan beri çok çok yakın arkadaş olarak başladığımız için yani daha önceden de çok yakın arkadaştık. Çok iyiydi aramız. Hani çok seviyorum onu.
Evet.
Umarım harika olur her şey onun için. Hala yine de onu diyorum, yüzünüzdeki gülüş.
İnşallah bu ara
<laughs>
de, depremi sorsak e, ülkemiz zor bir süreçten geçti.
O hep gülüyor.
Sizin aileniz de Kıbrıs'ta, bundan sonraki de Kıbrıs'ta bilmiyorum yani gözüküyor ama
Evet. Evet, duyduk, korktuk. İşte hepimiz başvurularımızı yaptık binalarımız için. Bekliyoruz yani. Maalesef çaresiziz bu noktada. Elimizden bir şey gelmiyor. Bekliyoruz. Kendi depremimizi bekliyoruz.
e, gerçi Kıbrıs'taki evler aileniz için tek katlı müstakil oluyor. Bahçeli falan oluyor genelde ama bilmiyorum.
Yani yapılar daha sağlam orada ama Ee, iki bin sonrası yapıları bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Ya bilmiyorum yani ne olacağını bilmiyorum ben de. Uzman da değilim, bir şey de değilim. Başvurumuzu yaptık, gelip bakmalarını bekliyoruz.
Sosyal medya ve televizyondan işte bu bizim ülkemizde yaşanan depremle alakalı gördüklerinizden en çok sizi ne etkiledi, ne çok üzdü, yani ne sizi yaraladı?
Yani bilmiyorum, hepsi hepsi yaralayıcı. Bir kere ne kadar yani kim hiç kimse umursamamış yani insanların birilerinin bu rezalet binalarda yaşamasını, korkunç evlerde yaşaması kimsenin umrunda olmamış. Öldü gitti o insanlar. Şimdi normal hayatımıza döndük gibi bir şey oldu. Bu da inanılmaz rezil bir durum. Üzücü yani ama ne yapalım bir yandan da. Burası böyle. Kaldık yani bu şartların ortasında.
Siz oyuncu arkadaşlarınızın birçoğu gitti deprem, gidiyorlar da hala bu süreçten sonra da.
Hı hı.
Sizin de böyle bir planınız var mı işte?
Yani bir tane organizasyon var.
Evet.
Bir arkadaşım çocuklar için e, oraya gidip sürekli ekip, ekipler kendi içinde değişiyor. Gidiyorlar ve bir şeyler yapıyorlar çocuklar için atölyeler. O davet ederse gideceğim. Onun dışında kontrolsüz kendi başıma ne yapacağımı bilmeden hiçbir şekilde oraya gitmeyi de baştan beri de istemedim.
Evet.
Yük olmak istemedim yani. Çünkü giden insanların aksine yük olduğunu gördük yani. Çok zor oldu.
Evet.
Ee, yük olmak istemedim. Yok olmak istedim hatta yani. Bütün bu yaşananlar karşısında iyi bir şey olursa, gitmem gerekirse tabii ki giderim. Yük olmayacaksam.
Peki yeni proje falan soralım. Ne yapacaksınız şimdi?
Hiçbir şey yok şu anda.
Dinleniyor musunuz?
Başlayacak bir şeylerimiz var ama şimdi söylemek istemiyorum. Dinleniyorum ve çok mutluyum.
Kendinizi mi keşfediyorsunuz? Hani ne bileyim böyle dinlenirken boştayken insanlar arayışlara girer işte ne bileyim resim yapar, heykeltıraş yapar.
Keyfim yerinde. Gideyim mi artık, gitmeyeyim mi ben?
<laughs> Ne?
Gitmeyeyim mi artık? Burada durdum gerçekten. <laughs>
Peki. Teşekkür ederiz.
İnanılmaz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür
Sağ olun.
Peki, peki sağ olun, sağ olun.
ederim.